Tıkla. Tıkla tıkla. Abone ol oğlum. Bedava abonelik yani. Ol ol. Vallahi ol. Sen ol. Ya salak salak konuşma. Ol, abone oluyorsan ol hadi. Vallahi geçmem, videoya geçmem. Böyle bekle, böyle bekleriz. Sen abone olmadığın sürece buradayım yani. Onu da söyleyeyim. Teşekkür ediyorum canımsın. Abone olup kanalı destekleyen arkadaşlara öpüyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Şimdi hadi buyursunlar.
Öncelikle emniyet kemeri taktığınız için çok teşekkür ediyoruz. E neden emniyet kemeri taktığınızı öğrenebilir miyiz efendim?
Ee, vallahi komutanım siz bize takmayın diye biz de emniyet kemeri takıyoruz artık. Ne yapalım?
Dünyanın kahrını da vur vur akım aşağı bak. Kar geldi sana Ankara, Şaziye'de kaçmış Osman.
Gardiyan mı?
Abi. Sinirim bozuldu. Hakikaten sinirim
Tuttunuz oğlum, bu ne lan?
Kaşının tersiyle ezer gibi ezermiş seni de.
Ya hadi bir etsin ya, hadi bir denesene. Ya hadi bir dene ya, bir dene ya. Ya hadi bir dene. Oğlum benim bir bu kadar da yerin altında var lan.
Yok abi bence bu kadarsın, uzatma.
Şunlara bak, bir de atar yapıyorlar ya. Vallahi şimdi kuzenlerimi çağıracağım ha.
Senin kaç tane kuzenin var?
Hiç saymadım, bereketi kaçmasın.
T artı S C.
Şunun tipine bak ya. Aynı çatıda tarhana kurtan teyzelere benziyor.
Sen de akşam babasına Merve'lerde kalacağım diyen Büşra'ya benzemişsin. Ne haber?
Bizde para yok, kaldık biz bekar. Şimdi annem evde mi? Annem evdeyse bize gidelim. Annen evde mi? Allah, Allah. Annen evde mi?
üç beş sene sonra kel olacaksın, ne yapacaksın? Marul kafa değil.
Kafa olur.
İnsan gerekirse soğan ekmek yer. Kendi ciğerini çıkarır da ciğerini yer. Ama o piyasaradan yemez.
Yarasa teyzeciğim.
Ne zıkkımsa.
Aman sen konuş.
Zıkkımın pekini yesinler.
Üçe kadar sayacağım ve yapabildiğin en çirkin suratı yapacaksın. Bir, iki...
Bekleseydin üçe kadar saymamı.
Ya yazık kıza ya gerçekten.
Ya çok şeker.
Usta kolay gelsin.
Bak müşteriye.
Kaç kilo koyayım abime? otuz kilo alabilir miyim patates?
Kaç kilo?
otuz.
otuz?
Evet.
Vay sen hoş gelmişsin. Çay söyle abine. otuz kilo abi.
Evet abi,
ya ben sana kurban olurum canım. otuz kilo dedim.
Evet.
Oğlum çay değil cappuccino söyle. Hoş gelmişsin.
Pazarcı diyen var.
Bir tane adam varmış, ölmüş, cehenneme gitmiş. Cehennemi zebani buna gezdiriyor. Birinci kata çıkmışlar. Bir tane kadına ayda bir defa iğne batırıyorlar. Bu kadına demiş neden ayda bir defa iğne batırıyorsunuz? Dünyada demiş ayda bir defa zina yaptığı için burada ayda bir defa iğne batırıyoruz demiş. Tamam demiş adam. İkinci kata bir çıkmış karısına günde bir defa iğne batırıyorlar. Vay demiş o demiş. Demek beni her gün aldattın ha demiş. Zebani demiş o bir şey mi demiş, sen yukarı çık da gör ananı dikiş makinesi.
Za.
Barkod work.
Harbiden oraya nasıl girmiş ya?
Cehenneme gideceğini söylemeden cehenneme gideceğini belli et.
Selam.
Oha ne kadar güzel.
Düştüysen kalk gel kendine, daha iyisi yok var ardına. Düş kırıkların olduysa bile sen makinasın makina. Düşmen gerekiyordur belki de daha yükseklerden en dibe. Tüm dünya üzerine gelse de sen makinasın makina. Seçim yap çavo, ün mü ben mi dersen ün.
Oha.
Al yeni gönder kardeşim helikopter pat pat. Yat yere dedi amca, mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda.
Hayatınız boyunca en büyük pişmanlığınız neydi? En büyük yaptığınız pişmanlık için neydi? Var mı böyle pişmanlığınız?
Seni yapmak.
İsmimi avucuna yaz ki aklına geldikçe avucunu yalarsın artık demiş.
Bayan Dilek Berberler, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan kendi isteğinizle Bay İsmail Üstün'ü eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Bir alkış yapın. Bay İsmail Üstün, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan kendi isteğinizle Bayan Dilek Berberler'i eş olarak kabul ediyor musunuz?
Ben bakacağım tamam.
Abi bir şakaydı ya.
Şakayı başkasının yanında. İşte. Tekrar düzenleyelim.
Abi ama böyle bir şey yok ki. Adamdaki şeye bak, triplere bak ya. Şaka yapabilir adamın kendi düğünü yani. Sana ne lan? Ya yapabilir, şaka yapası gelmiş adamın ya. <laughs> Yasak mı? Abi bu yasak mı? Resmi nikah ya işte, resmi nikah her ne şeyse. Şaka. Aa, ya olsun ya, araya biraz espri katılabilir bence.
Dönsün.
Light senin ne yani?
Dünya bana ne, bana ne, bana ne, yansın dünya bana.
Beyler kız bu. Ne yazayım, seri taktik verin.
Bir şey soracağım. Az önce telefonumdaki emojilere bakıyordum ama kalbi bulamadım. Acaba siz çalmış olabilir misiniz?
Ne yapıyorsun Atatürk ilke ve inkılaplarından sonra ülkenin başına gelen en güzel şey?
Bazen yaşanmıyor değil. Bir şey diyeceğim.
Böyle şey yaşanıyor mu ya?
Senin olduğun bir ortamda kavga eden biri karşıdakine kızıp ulan taş yok mu deyip sonra seni karşı tarafa fırlatmıyor mu hiç?
Hatalarına bir nilüfer, sevgisizliğine bir kalp verdim demiş. Ben de senin hatalarına bir papatya, senin sevgine ömür veririm desem ne dersin?
Mezunuyum. Yüksek lisans yaptım. sekiz dil biliyorum ve beş tane enstrüman çalmayı biliyorum.
Ya sen?
Bak buraya. O ödemedi. Ben ödedim. Trafik
Bedel.
Gerçekten mi?
İki tane. Devam.
Garson bey. Ya bunu bir değiştirir misin? Beyefendi kusura bakmayın. Hemen değiştireyim ben tabağınızı. Saçmalama hayatım. Nimet o ya, atılır mı? Ver şunu ver. Ver. Arkadaşlar şu anda Mırmır restorandayız ve yemekten kıl çıktı. Bakın şurada kıl da değil hatta saç ve yani kim bilir neresinin saçı, sırtının saçı mı, kolunun saçı mı belli değil.
Ablacığım ben değiştir.
Pardon, ben senin nereden ablan oluyorum?
Pardon hanımefendi.
Ben senin nereden hanımefendin oluyorum? Bana müdürünü çağır. Terbiyesi hadsiz. Sen küfür edeme. Sen bir kadına böyle konuş. Küfür etme ben.
Tabii derhal müdür beyi çağırayım ben. Arkadaşlar sakın buraya gelmeyin. Biz bulgur pilavı söyledik, saç kavurma geldi yani. Ve burası çok fazla müdürü çağrılan bir yermiş zaten.
Iy.
Hanımefendi kusura bakmayın. Bu seferlik ikramımız olsun. Hesap falan da almayalım. Tamam Yok bir de ödesin.
Iy.
Arkadaşlar bizden dükkanın kirasını istiyorlar. Hiç mi utanma yok sizde? Ben otuz beş yaşındayım. Senin kızın yaşındayım.
Ben yirmi sekiz yaşındayım.
Hiç mi yani yirmi sekiz yaşındayken otuz beş yaşında bir kızın olmadı? Hiç mi ya? Hiç olmadı sizde var mı ya? Hiç yok ya.
Oraya yani
Gel. Gel.
Size bir soru. Neden dilimizi yanlışlıkla
büyük ihtimal midem bulanacağını hissettim, o yüzden geçtim.
ısırdığımızda acır ama bilerek ısırdığımızda acımaz? Ayrıca neden şu an dilini ısırıyorsun?
Biz de kalsak söndüremezler. Geri döndüremezler. Bizi heyecanlandıramıyorsa bir şeyler artık öldüremezler.